Nasıl buldun?
Etkisiz.
Etkilenmiş gibi gözüküyorsun ama.
Beni bunlarla dehşete düşüremezsin. Öyle bir gücün kalmadı üstümde.
Olay çıkarmayacaksın yani.
İstediğini alamayacaksın. Soru bile sormayacağım. Neden biliyor musun? Çünkü umrumda değil.
Grip olmuştun.
Ne?
Onun sabahında. O kadar yağmuru yiyince tabii. Ama çok iyi bakmıştım sana. Çabuk toparlamıştın. Hatırlıyor musun?
Hayır.
Ateşin kırka çıkmıştı. O nefret ettiğin çorbadan içirmiştim sana. Başından hiç ayrılmadım. Ödülümü almaya gitmedim bile. Bunların hiçbirini hatırlamıyor musun yani?
Silmişim demek ki. Ama madem sana bu kadar zahmet vermişim, o zaman borçlu kalmayayım. Satılmadıysa ben alayım bunu.
Maalesef. Satılık değil.
Neden?
Anısı var çünkü.
Anısı.
Anısı.
Peki. Ben seni anılarınla baş başa bırakayım o zaman. Hoşça kal. Çıldırmayacağım. Çıldırmayacağım. İstediği bu. Anısı var diyor ya. Dalga geçer gibi anısı var diyor. Bana ne ya? Ne yaparsa yapsın.
Ne zamandır biliyordun?
Bunu çektiğim geceden beri. Yani bayağı oldu. Daha nişanlanmamıştık.
Bunca zamandır biliyordun ve sustun. Hiçbir şey sormadın, şaşırmadın, kızmadın. Sadece sustun, öyle mi?
Kızmadım. Şükrettim.
Efendim? Beni böyle görmek seni mutlu mu etti? Sen nasıl bir...
Mutlu etti. Çünkü daha kötüsü de olabilirdi. Yani sen çöpe değil de başka bir kadına da gidiyor olabilirdin.
Bu ondan daha iyi yani.
Daha masum. Geceleri gizli gizli evden çıkıyordun. Beni göğsünde uyuttuktan hemen sonra hani. Korkumdan peşine düşemedim. Bize bunu yapmaya değer mi görmeye cesaret edemedim. Ama işte o gece ne olacaksa olsun dedim. Acıdan gebereceksem de gebereceğim. Düştüm peşine. Bu yağmurun altında hem yürüyorum, hem ağlıyorum, hem de sana beddua ediyorum. Neye kıydığının farkında mısın diyorum. Benim yanımdan çıkıp başka bir kadının koynuna nasıl girersin? Ve ben hala seni nasıl iliklerime kadar sevebilirim? Sonra işte o karanlık izbe yere girdin. Dedim kadın kesin evli. Yoksa niye böyle bir yerde buluşsunlar değil mi? Nefesimi tuttum, kalbimi ağzında bekledim. Bir süre sonra sen o kağıt arabasıyla çıktın. Gördüğün her çöpte duruyordun. Bir şeyler kaybetmiş gibiydin. Delirmiş gibiydin. O yağmurun altında o çöplerin içine girdikçe...
Yeter.
Han, sen o gece bana hayatımın şokunu yaşattın. Ama ben sana kızamadım. Senden korkamadım. Tiksinmedim. Şükretmekle meşguldüm. O yüzden bu fotoğraf çok anlamlı. Çok güzel. Çünkü sen masumsun burada.